Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle doğal sayıları karşılaştırma ve sıralama konusunu işleyeceğiz. İsterseniz hiç beklemeden hemen başlayalım. Ben buraya birkaç tane yazmışım. Yani bir sorular hazırlamışım. Yani kendi kendime hazırladım bu arada arkadaşlar ben. Şöyle başlayalım. Burada küçük kutuların olduğu doğal sayıların aralarına büyüktür, küçüktür, eşittir işaretlerden uygun olanları yerleştirelim. Şimdi ilkine bakalım. Burada 365 sayısıyla 395 sayısı var. Şimdi ikisinin sadece yüzlüklerine bakarsak ikisi de 3'tür. Biz bunu bulamayız. Şimdi nasıl bunu bulacağımızı söyleyeyim. Burada 6 ile 9 var. 5 ile 5 var. O zaman 5'leri de saymıyoruz. Sadece 6 ile 9'u sayıyoruz. Şimdi arkadaşlar biz şimdi mesela 99 olur. 82 olur. Ama mesela bu 9'un yanında 10 olsaydı biz mesela 109'dan sonra 110'u şöyle derdik. 110. Sence böyle olur muydu arkadaşlar? Bence olmazdı. O yüzden bu 10'u da yazmıyoruz. 9'a kadar oluyor arkadaşlar. Evet, 6 mı büyüktür arkadaşlar, 9 mu büyüktür? Hemen bakalım. 6 burada, 9 burada. 6 önce geldiğine göre 9 daha büyüktür. O zaman işaretimiz şu işaret. Arkadaşlar bir de şu var. Şimdi bu işaret buradaki sayı büyüktür diyor. Yani bunu bir canavar olarak düşünelim. Canavarın ağzı açık olan taraf büyük sayıdır. Ağzı kapalı olan taraf ise küçük sayıdır. Evet, diğerine geçelim. Arkadaşlar 700 mü büyüktür, 830 mu? İlk yüzlüklerine bakalım. 7, 8, 0, 3, 0, 0. Yüzlüklerde eğer ikisi de 7 olsaydı biz bu sefer onluklara bakardık. Yüzlüklerde 7 ve 8 var. 700, 800 anlamında. 7 mi büyüktür, 8 mi? Tabii ki 8 büyüktür arkadaşlar. Gene aynı işareti kullanıyoruz.
443 mü büyüktür? 434 mü büyüktür? Şimdi ikisi de 4. Bu biri 4, biri 3, biri 3, biri 4. Şöyle de yapabiliriz. 43 mü büyüktür? 34 mü büyüktür? 4'leri saymıyoruz arkadaşlar. 43 mü büyüktür? 34 mü büyüktür? 43 büyüktür. O zaman 443. Bu şekilde. Ağzı açık taraf büyük sayıya denk gelir. 622 mi büyüktür? 623 mü? Bunda 6 6 2 2 2 ile 3. 2 mi büyüktür? 3 mü büyüktür? 3 büyüktür. O zaman 623 sayısı daha büyüktür arkadaşlar. 534 mü büyüktür? 534 mü büyüktür? İki sayıya da 534 dediğimi fark ettiğinize göre ikisi de birbirine eşittir. Bu işareti koyuyoruz arkadaşlar. Eşittir işareti. 104 mü büyüktür? 105 mi? Aynısını burada da gördük. Bunu kolaylıkla yapacağınızı umuyorum. 1, 0, 1, 0, 4, 5. 5 mi büyüktür? 4 mü büyüktür? 5 büyüktür. Yani 105. Arkadaşlar biz videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve kanalımıza like atmayı unutmayalım. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.